Evet, sıradaki testimize geçebiliriz arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bir ABC dik üçgeni görüyoruz. AC ile CD uzunlukları birbirine eşit ve 5 birim olarak verilmiş. AB 4 birim, buna göre AD yani x kaç birimdir diye soruyor. Şimdi ABC dik üçgeninde 3, 4, 5 özel üçgeninden dolayı BC'ye 3 yazabilirim. Peki şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakın burası 4, burası 8. O zaman x kaçtır? Direkt hani şöyle bir özellikten bahsetmiştim ben size. Dik üçgende eğer dik kenarlardan biri diğerinin 2 katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıdır demiştim. O zaman ben direkt buraya 4 kök 5 yani doğru cevabımız D seçeneği diyebilirim. Ama bu özelliği hatırlamıyorsanız uzun uzun 4'ün karesi artı 8'in karesi eşittir x karedir. 16 artı 64 eşittir x karedir. Buradan arkadaşlar 16 ile 64 toplarsam 80 eşittir x kare olur. X de 4 kök 5'tir diyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. ABC üçgen, AD 4 birim, BD 2 kök 5 birim, BC ise 6 birim. Buna göre AC x kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burası dikse eğer şu açımız BDC açısı da diktir. O zaman ben şuraya A deyip şu A'yı önce bir BDC özel dik üçgeninden bulalım. 6'nın karesi eşittir A kare artı 2 kök 5'in karesidir diyorum. 36 eşittir A kare artı 2 kök 5'in karesi kaç yapar? 20 yapar. 20'yi diğer tarafa attım. Buradan A kare eşittir 16 oldu. O zaman A'nın 4 olması gerekir diyoruz. Yani şurayı 4 olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar bakın dik kenarların her ikisi de birbirine eşit. 4, 4. O zaman x kaçtır arkadaşlar? 4 kök 2'dir. Eğer dik kenar uzunlukları birbirine eşitse hipotenüs bu kenarlardan birinin kök 2 katıdır diyebiliriz. Bunu da hemen şuraya bir not düşelim arkadaşlar. Notumuz neymiş? Eğer dik üçgende dik kenar uzunlukları birbirine eşitse hipotenüs bu kenarlardan birinin kök 2 katıdır dedik. Eğer kural hatırlamıyorsanız uzun uzun Pisagor teoreminden de 4'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir x kare. 4'ün karesi 16, 16 artı 16 32, 32 eşittir x kare ise x eşittir 4 kök 2 de yazabilirsiniz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. ABCD dörtgen. Dik olan kenarlarımız vermiş. CD 1 birim, AB 3 birim, BC 6 birim. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Önce şuradaki dik üçgeni kullanarak AC'yi bulalım. Bakın dik kenarlardan biri diğerinin 2 katı. O zaman hipotenüs küçük olan kenarın kök 5 katıdır. Yani burası 3 kök 5'tir. Şimdi ACD dik üçgeninden arkadaşlar 3 kök 5'in karesi artı 1'in karesi eşittir x karedir diyorum. 3 kök 5'in karesi 45 yapar. Burası da 1'in karesi zaten 1 eşittir x kare olacak. X kare 46'ya eşitse arkadaşlar x kaçtır? Kök 46'dır. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak diyoruz ve geldik dördüncü sorumuza. ABCD dörtgen.
Dik olan kenarlarımız zaten vermiş. AD 1, DC 2, BC kök 11. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Bakın önce ADC dik üçgenini kullanarak AC uzunluğu ya hipotenüsü 1 bulalım. Gördüğünüz üzere dik kenarlardan biri diğerinin 2 katı. O zaman hipotenüs küçük olan kenarın kök 5 katıdır. 1'in kök 5 katı da zaten kök 5 yapar. Şimdi artık ACB dik üçgenini kullanarak x'i bulabilirim. X kare eşittir kök 5'in karesi artı kök 11'in karesidir diyeceğim. Bu durumda x kare eşittir 5 artı 11'den 16 gelir. X karenin 16 olması için de x'in 4 olması gerekir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz ve geldik 5. sorumuza. ABCD dörtgen, AD AB'ye dik, BC ise CD'ye dik, BC 5 birim, AD kök 10 birim. Buna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Fakat hiçbir şekilde üçgen yok. O zaman biz önce B ve D köşelerini birleştiririz. İki tane dik üçgen elde etmiş oluruz. Öncelikle arkadaşlar bakacak olursanız şimdi burada BD her iki üçgenin de hipotenüsü olmuş oldu. Buraya mesela A diyelim. O zaman ABD dik üçgenini kullanacak olursak A kare eşittir 2x'in karesi artı kök 10'un karesidir. Eğer arkadaşlar DCB üçgenini kullanacak olursak A kare eşittir 5'in karesi artı x karedir. Bakın her x de A kare eşit. O zaman bu iki eşitliği birbirine eşitleyebilirim. 2x'in karesi 4x karedir artı kök 10'un karesi 10'dur. Eşittir. 5'in karesi 25'tir. Burası zaten x kare. Şimdi bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri diğer tarafa alalım. 3x kare eşittir bu durumda. Onu diğer tarafa attık. 15 oldu. Her tarafı 3'e böldük. X kare eşittir 5 oldu. X kare 5 ise x ise kök 5'tir. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz ve geldik 6. sorumuza. ADC dik üçgen, AC 8, BC 10 birim, BD 9 birim. Buna göre DC x kaçtır diye soruyor. Bakın şurada dik üçgen var. 6, 8, 13 özel üçgeninden dolayı burası 6'dır. 6, 9 daha burası 15'tir. Burası 8 zaten. 8, 15, 17 özel üçgeninden x'in 17 olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Burada gördüğünüz üzere eğer özel üçgenleri hatırlarsanız, tanırsanız çok pratik bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi bir dörtgen verilmiş. AB diktir AD'ye, BC diktir CD'ye, AB 5 birim, BC 9 birim, CD 12 birim. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Fakat hiçbir şekilde dik üçgen yok. O zaman B ve D köşelerini birleştiririz. 2 tane dik üçgen elde ederiz. 9, 12. Bakın 3'ün 3 katı alınmış 9 olmuş. 4'ün 3 katı alınmış 12 olmuş. 5'in 3 katından 15 olacak. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Burada da 5'in karesi artı x kare eşittir 15'in karesi diyorum. 5'in karesi 25, x kare, 15'in karesi 225. Şu 25 diğer tarafa attım. X kare eşittir 200 oldu. X karenin 200 olması demek, x'in, yani buradan arkadaşlar x'in 10 kök 2 olması demektir. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Ve geldim 8. soruya. Örneklerde Pisagor teoremi konu anlatım videosunda böyle bir örnek vardı arkadaşlar, hatırlayacak olursanız. AB diktir BC'ye, CD diktir DE'ye. Uzunluklarımız zaten şekil üzerinde görülüyor.
AE kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın A ile E'yi birleştiriyorum. Şöyle birleştirdim. A ile E'yi birleştirdikten sonra arkadaşlar hemen ne yapacağız? Şuradan da şöyle bir dik üçgen oluşturacağız. Şöyle bir, şurayı daha iyi oluşturalım. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya da mesela K diyelim. Şuraya da K diyelim. AK doğru parçasının uzunluğu 3 artı 5'ten 8'dir. KE ise 7 artı 8'den 15'tir. O zaman şurada oluşan AKE dik üçgeninde 8, 15, 17 özel üçgeninden hipotenüsün yani AE'nin 17 birim olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olacak ve geldik 9. sorumuza. ABC üçgen, AB diktir AC'ye, DC 8 birim, AC 12 birim, AB ile BD birbirine eşit ve x'tir. Buna göre x kaç birimdir diye soruyor. Bakın ABC dik üçgenine bakacak olursanız ne yapacağız arkadaşlar? Dik kenar bildiğimiz Pisagor teoremini uygulayacağız. Dik kenarların kareleri toplamı yani x kare artı 12'nin karesi hipotenüsün karesine eşittir. Hipotenüs burada x artı 8 yani bunun karesine eşit. O zaman x kare artı 144 eşittir. X kare artı birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesidir diyorum. İki tarafta da aynı olan ifadeler birbirini sadeleştirir. 64'ü diğer tarafa atarsam burası kaç yapar arkadaşlar? 80 yapar. 80 eşittir 16x. Her tarafı 16'ya bölersem de x'i buradan 5 olarak bulmuş olurum. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz ve geldik 10. sorumuza. AB diktir AC'ye, ED diktir BC'ye. Uzunlukları zaten şekil üzerinde göstermiş. X kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım 3, 4, 5 özel üçgeninden EC'nin 5 olduğunu söyleyebilirim. Artık burası 8 oldu. O zaman 6, 8, 10 özel üçgeninden şu BC'nin tamamının 10 olması gerekir. DC'ye zaten 3 kalmış. O zaman X 7 olacak. Doğru cevabımız C seçeneği diyoruz ve geldik 11. sorumuza. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlere göre BD ile BF'nin toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. BD ile BF'nin toplamını bulmamızı istiyor. Yani şuradan BD bu dikdörtgenin köşegeni ile bu dikdörtgenin köşegeni uzunlukları toplamı. Hemen bakalım dikdörtgenlerde karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani DC 16 ise ABD 16. Şimdi şurada bir dik üçgen var çünkü dikdörtgenin tüm açıları diktir. Bakın burada 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, o zaman 5'in 4 katından 20 olacak. Yani 3, 4, 5 özel üçgenin bir katı alınmış. Yine aynı şekilde karşılıklı kenarlar birbirine eşit. 9, 12 ise şurada bir dik var. Bakın 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı, o zaman 5'in 3 katından 15 olacak. BD'yi 20, BF'yi 15 olarak bulduk. Toplarsak da doğru cevabımız 35 santim yani E seçeneği olacak diyoruz ve geldik testimizin son sorusuna.
ABC üçgen, AB diktir BC'ye, AB eşittir kök 3 eksi 1 birim, AC eşittir kök 3 artı 1 birim. Buna göre x kare kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar, burada Pisagor teoremini uygulayalım. Dik kenarların kareleri toplamı, yani x kare artı kök 3 eksi 1'in karesi eşittir hipotenüsün karesine eşittir. Yani kök 3 artı 1'in karesine eşit. Bu durumda x kare eşittir kök 3 eksi 1'in karesi kaçtır? Hatta şurası artı olacak, pardon. Şöyle. Kök 3 eksi 1'in karesine bakalım. Birincinin karesi 3. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 2 kök 3. İkincinin karesi zaten artı 1 eşittir diyorum. Birincinin karesi 3. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 kök 3 ve ikincinin karesi artı 1. Eşittirin sağında ve solunda aynı bulunan ifadeleri sildik. Şu eksi 2 kök 3'ü de diğer tarafa attım. Bu durumda x kare eşittir 4 kök 3 oldu. Soru bizden zaten x kare istiyor. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Ve böylelikle test 6'nın da sonuna geliyoruz arkadaşlar.